Bodrum Masalı'nda gelecek bölüm.
Bana bak. Benim kızıma annen benim eski sevgilim mi dedin?
Sevgilinin eskisi mi olur be?
Sen bu yıldızın hakkını veremedin. Güzel kız, namuslu kız, kalbi az bulunan kalp.
Ne yapacağım yenge? Evli barklı kadın. Ne yapacağım?
Kadınlar neden böyle abi? Nerede işe yaramaz düzenbaz herif var, bunlar kıymetli oluyorlar.
Bırak Allah aşkına. Yaşarken sahip çıkacaktın.
Ha tamam, bırak bakayım bana bir. Ver.
Ulan bu kadın milleti var ya, kadın milleti. Bu kadın milleti var ya. Sevmeyeceğim koçum, sevmeyeceğim.